Evet. Şu anda Nacarlı köyünde Nacarlı eskiden Kölamusalı köyü, şimdi Nacarlı. Tabi bu Kele Teyze türküsü buradan esinleniyor. Bu Kele Teyze türküsü Kölamusalı'daki kız, oğlan Nacarlı'daki kıza aşık oluyor. Nacarlı o zaman Nacarlı tepesinde, işte o zaman bir kavim yaşamış. Ama şimdi tabi sevgisini türküyle belirttiği için Kele teyze de kele teyze, deli oldum da geze geze. Üç kızıyım birini de bana versen ne olursun da bire teyze. Bu şeyle başladığı için şimdi tabi bunun arkasından beyitleri söylüyor söylüyor. En son bu şeye geliyor. Gelince de bu sefer tabi oğlan bunu söylüyor. Değirmenin taşına da taşına döner kendi başına. Şu Nacarlı'da bir güzel var, o da Ahmet kardeşine diyor. Şimdi yani tabi kendi ismimizi söylüyor burada da. Şimdi bu sefer oğlan da bunu duyunca değirmenin bendine de bendine döner kendi kendine. Şu Nacarlı'da bir güzel var, o da benim kendime. Bu yani esas türkünün de sonu böyle bitiyor. Biz de aslını söylemeye çalışıyoruz. Aslı yine Nacarlı.
Yani bu köyde mi doğdu bu türkü?
Bu köyde tabi Nacarlı'da.
Ya şimdi şöyle yani.
Peki hikayesi nedir?
Nasıl?
Hikayesi ne bunun?
Hikaye.
Şimdi şöyle. Dediği gibi emmoğlunun köyde oğlan kıza aşık oluyor. Kız onunla oraya gelmek istemiyor. Bu da her ikisi de hani Keziman yenge gibi falan köylerin bir meşhur, mesela bir çekim yaptık bizim Sultan Kevra gibi böyle bir yaşlı teyze, kele, kele demek güzel anlamında geliyor.
Evet, evet, evet.
Güzel teyze.
Evet.
Kele teyze.
Arapça terim.
He. İşte kele teyze, kele teyze, üç kızın birini ver bana ne olursun bire teyze falan. İşte o kız da söylüyor. Evlerinin önünde nar ağacı, kimisi tatlı, kimisi acı. Kurban olayım kelebacı. O da kelebacıya söylüyor. Kele teyzeye.
Yani iş Kele teyzede bitiyor.
Vermeyin beni Nacarlı'ya. Böyle bir şey babam falan söylerdi, babası söylerdi. İşte biz de onlardan duyduğumuz şeyler yani.
Yani hikayeye göre iş Kele teyzede mi bitiyor normal?
Böyle bir böyle bir şeyi var, hikaye olarak var yani.
Hikayesi gençlikte aşık olan Delanı. Kız o zaman istemiyor. İstemiyor ama kız istemiyor tabi ama oğlan kendi şeyini türküyle anlatıyor.
Kız istemiyor, evet.
Ya belki de kızın kendinin köyünde bir beğendiği vardı.
İşte öyle olunca tabi en son türküyle böyle söyleye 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 Kelebacı da en son diyor ya Nacarlı olur da diyor.
Yani işte böyle bir türkü oluşmuştur.
Verilmez olur mu diyor. Verdik gitti diyor. Öylelikle bu evleniyorlar.
Evleniyorlar.
Bu Kele Teyze türküsü oradan çıkıyor. Yani esas şeyi bu yani.
Köy kültürel olarak çok zengin o zaman.
Evet.
Şimdi, tabii kültür olarak zengin.
O bizim Nacarlı Tepesi'nin falan tarihçesi, bizim orada bir köprü var, çekimini yaptın. Tarihçesi belli değil.
Evet.
1000 yıllık diyenler var.
Rahmetli Mehmet amcayı da anmadan geçemeyeceğim şimdi. Taş ustamız.
Evet, benim bacanağım Mehmet Öz.
Evet.
Bir ara gitmiştik, özel bir çekimini
Evet.
Ya tabii şimdi şöyle İfat Bey, bu medeniyetler beşliği olduğu için şimdi mutlaka bu Kölamusalı'nın taşı meşhur.
yapmıştık.
Toprağın altında sukkari yumuşak, dışarı çıktığı zaman sert, su geçirmez. Ankara'da meclis, birinci meclisin duvarlarının taşı buradan gitmiş. Bu da bu ay tabi buradan gitmiş.
Allah Allah.
Şimdi çok yere minarelerin taşı buradan gitmiş.
Ya bizim Tarsus'taki bütün o kemerler falan buradan.
O kemer taşlar hep buradan,
Bizim cami mesela kubbesi bizim köyün taşından.
daha düne kadar bu taşlar çıkıyordu. Ama taşı eskiden böyle makine yoktu. Omuz zoruyla çıkardıkları için, hani omuz zoru derken güçle çıkardıkları için o günün şartlarında zormuş. Ama günün işte o günün yetkilisi aynı fabrika çalıştırıyor gibi bir maliyeden şey geliyor. Taş ocağı çalıştıranlara, adamlara ocakları bıraktırdılar. Ondan sonra zaten bir daha taş çıkaran olmadı.
İşi bitti.
Şu anda da çıkaran yok zaten. Herhalde Nevşehir'den çıkıyor, Ceyhan'dan.
Bizim o daha önceden de röportajımızda söyledim, o Fransızların işgalinde bizim o köyü yakmışlar. Onu yaktıklarında orada da su yok zaten. Su olmayınca da bu Nacarlı'nın şu andaki esas Nacarlı'nın yeri gene orada değil yani. Tepenin orada o dediğimiz, bahsettiğimiz kavim orada yaşamış. Bunda işte bizim Burhanettin Beygi'nin de büyük dedeleri falan yörüklüğü bırakınca, Kölamusalların da yörüklüğü bırakınca orada şey olmuşlar. Daha önceden işte 3 mühür dedim ya size. 3 mühürün üstünde 3 isim. Nacarlı, Kölamusalı, Pirce yazıyordu. Pirce de aşağıda atalara giderken orada bir şey, o da şeylerin oluşturduğu Selanik, işte nereden geldilerse onlar, o göçmen dediğimiz arkadaşlar.
Evet. Göçmenler.
Onlar gelmişler buraya, oraya köy oluşturmuşlar. Sonra işte yıllar sonra Refik Koraltan meclis başkanı iken bu köye geliyor. O geldiğinde de demiş bu köyün artık kölelik falan demiş şey yapmalım, köyün ismini değiştirelim, Gül Musa falan yapalım deyince o günün yaşlısı da demiş bizim bir ismimiz daha var, Nacar, Nacarlı. Oo çok güzel demiş Nacarlı demiş. Yani Nacar'dan geliyor, marangozluktan geliyor bu isim.
Nacarlı ne anlama geliyor sözlükte?
O tepede Nacarlar yaşamış.
50'den sonra o tepenin ismini veriyorlar.
Yok, Nacarlı kelime anlamı ne yani?
Nacarlı oluyor yani.
Kelime
Nacar'ın anlamı marangoz,
Terim anlamı Nacar, marangoz,
marangoz. Evet.
usta, sanatkar, ağaçla uğraşan kişiler.
ağaç işleme. O yıllarda.
Anladım.
O yılların şeyi, yani meşhur olan şeyler onlar. İşte Nacarlı olarak mühüre kazanıyor. 1950'den sonra Nacarlı tek isim oluyor.
Hayırlı mübarek olsun.
Ne?
İşte böyle.
Peki, teşekkür ediyoruz bilgi için.
Şey değil.
Şimdi Kele Teyze türküsünü dinliyoruz.
Lokman'dan başlayın birer tane hepiniz söyleyin zurna şeklinde.
Kele deze de kele deze.
Vay vay!
Deli oldum da geze geze. Üç kızı yan, birini bana versen, ne olursun da bir teyze. Üç kızı yan, birini bana versen, ne olursun da bir teyze.
Elinizden de elinizden bilmem nasıl kurtulacağım da dilinizden. Yeşil başlı ördek olsam, su içmem de gölünüzden. Yeşil başlı ördek olsam, su içmem de gölünüzden.
İyi düşün de iyi taşın, odun yapayım da sana kışın. 100 lirada başlık veririm, veresiye de kalmaz peşin. Buyur Lokman.
Ezmeyin de gezmeyin, Yar bulunmaz da gezmeyen. Mezarımı kızlar kazsın, altın saplı da kazmayın.
Değişik bir havalı çalalım. Hele teyzeye devam etsin.
Mezarımı kızlar kazsın, altın saplı da kazmayın.